Hayra aracılık, hidayete çağrı ile ilgili ayeti kerimeler. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ved'u ila rabbik. Rabbine çağır. Kasas suresi seksen yedinci ayet. Ud'u ila sebili rabbike bil hikmeti vel mev'izatil hasene. Ey Muhammed, Rabbinin yoluna hikmetle, güzel öğütle çağır. Nahl suresi yüz yirmi beşinci ayet. Ve teavenû alel birri ve takva. İyilik ve takva, Allah'a karşı gelmekten sakınma üzere yardımlaşın. Maide suresi ikinci ayet. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ اُمَّةٌ يَدْعُونَ اِلَى الْخَيْرِ. Sizden hayra çağıran bir topluluk bulunsun. Ali İmran suresi yüz dördüncü ayet.